Dünya lezzetlerini Türkiye ile buluşturan Koza Gıda'nın uygulama mutfağında bugün birbirinden lezzetli ve birbirinden enfes sandviç ve wrap uygulamalarını izleyeceğiz hep birlikte.
Escucha, corazón, fíjate en mí, corazón, porque estás triste. Alégrate y sé feliz. Corazón, vive tu vida, no te aflijas, corazón.
Koza Gıda'nın uygulama mutfağındaydık bugün. Ee, Şef Zafer Ersay bize çok güzel sandviç ve wrap uygulamaları yaptı. Merhabalar.
Merhaba.
Ee, evet Zafer Bey, bize kendinizden, mutfakla buluşmanızdan, Koza Gıda'dan bahsedebilir misiniz?
Tabii ki. Ee, Koza Gıda'nın kurumsal şefiyim ben. Koza Gıda e, on altı yıldır Türkiye pazarına ithal ve özel gıda ürünleri ithalatı yapan ve bunu profesyonellerle paylaşan bir firma. Ee, dünyanın pek çok değişik yerinden, farklı kıtalardan, farklı ülkelerden sekiz yüzü aşkın ürün ithalatımız var. Ee, tabii bu kadar farklı yerden farklı ürünler e, getirdiğiniz zaman ve e, tüketicilere bunu e, anlatmaya çalıştığınız zaman böyle güzel bir mutfağa, bir şef ekibine ihtiyacınız oluyor doğal olarak. Biz hem e, buradaki uygulama mutfağında hem de e, uygulama mutfağımız dışında müşterilerimize kendi yerlerinde demolar ve tadımlar yaparak bu faaliyetlerimizi sürdürüyoruz. E, tabii bu faaliyetler e, burada biraz daha kapsamlı hale geliyor. E, şeflerimizle ürünleri nasıl kullanabilecekleri, farklı kullanım yöntemlerini e, daha derinlemesine paylaşıyoruz. Onların da görüşlerini alıyoruz. E, kısıtlı bir süre içerisinde pek çok ürünü aynı anda tadarak aslında şeflerimize de vakit kazandırmış oluyoruz. Bildiğiniz gibi bu meslek Yoğun bir meslek. İş yerinde şeflerin gün içerisinde kendilerine gelen birçok numuneyi, birçok ürünü tek tek test edip tanıma şansları olmayabiliyor. Ama halbuki burada iki saat, üç saat bütün konsantrasyonlarını bize veriyorlar ve kısa bir sürede birçok ürünü tadıyoruz. Bunlar, onlar da buradan çok güzel fikirlerle ayrılıyorlar ve ortak bir sinerji yaratıyoruz. Böylelikle bu farklı ürünlerin kullanımını daha da tabana yaydığımızı düşünüyorum. Ben firma olarak e, aslına bakarsanız en önemli misyonlarımızdan bir tanesi bu.
E, Koza Gıda o zaman dünya lezzetlerini Türkiye ile buluşturuyor diyebiliriz, değil mi?
Çok rahatlıkla diyebiliriz. Yani e, bu sektörün öncülerinden e, ve kendi alanında e, çok iddialı olmazsa eğer rakipsiz diyebilirim. E, çünkü e, çok fazla çeşidimiz var. Hem pastacılık hem e, diğer dünya mutfağlarını e, içeren iki ayrı ana ürün grubumuz var. E, iddialı bir ekibimiz var. E, dediğim gibi demo şeflerimiz, pasta şefimiz, e, benden oluşan bir mutfak ekibimiz var sürekli burada. E, ve müşterilerimizi desteklemek için e, sürekli aktiviteler yapıyoruz. Mesela bugün sizin katıldığınız sandviç ve wrap e, uygulaması gibi e, düzenli olarak yaptığımız aktiviteler var. Bunlar e, iki haftalık programlar halinde oluyor. E, altı defa tekrarlanıyor. Şeflerimiz istedikleri ya da tabii sadece şefler diye kısıtlamayalım. Bütün profesyoneller, satın almacılar, işletme sahipleri istedikleri günlerden birine katılarak bu tadımları yapıyorlar. Ee, ve bu devam ediyor sürekli olarak farklı farklı başlıklarda Çin mutfağı, Tayland mutfağı, e, Tex-Mex mutfağı vesaire diye farklı farklı başlıklarda devam ediyor. Onun dışında bu mutfakta ne yapıyoruz? Onun dışında bu mutfakta e, yabancı şefleri ağırlıyoruz. Birlikte e, çalıştığımız e, firmalardan gelen özellikle kendi alanında uzman şefleri ağırlıyoruz. Birkaç örnek vermek gerekirse e, daha geçenlerde İspanyol bir şefimizi ağırladık. Moleküler gastronomi ile ilgili bir çalışma yaptı.
O da çok e, farklı.
Kesinlikle farklı ve ilginç bir konu. Gerçi tabii Avrupa burada e, bayağı bir moleküler gastronomi olayını ilerletti. Hatta sonlarına falan bile getiriyor diyebiliriz. Ama bizim pazarımıza yeni yeni giren bir şey. Şeflerimizin de çok ilgisini çekiyor. Ee, yine Belçika'dan bir e, Fransız şef e, burada pastacılıkla ilgili uygulamalar yaptı. E, Alman barista şampiyonu bir bayan barista e, burada enteresan, yani daha başka bir yerde benim de hiç görmediğim bir workshop yaparak insanlara duygularıyla nasıl kahve yapabileceklerini mesela öğretti. Yani giderek gelip kahve tarifleri verip hadi bunları yapından ziyade e, kendi duygularıyla nasıl yeni reçeteler çıkarabilirler, nasıl konseptler oluşturabilirler onları öğretti falan. Çok ilginç böyle aktivitelerimiz var. Şehir dışından ve İstanbul içinden özellikle zincir müşterilerimiz, büyük oteller, Beş yıldızlı oteller ve tatil köyleri, bunların şeflerini ve satın almacılarını, işletmecilerini burada ağırlıyoruz çeşitli dönemlerde. Özellikle şehir dışındaki müşterilerimizle tabii ki daha az buluşma şansımız oluyor. O uzaklığı gidermek için onları da burada ağırlayıp e, güzel aktiviteler yapıyoruz, paylaşımlarda bulunuyoruz. Kendi personelimizi eğitiyoruz bu mutfakta. Burası e, çok rahatlıkla söyleyebilirim, İstanbul'daki en aktif firma mutfağı. üç yüz altmış beş gün sürekli bir şeyler var burada.
Evet, hani gerçekten anlattıklarınıza göre ve çok özel, çok farklı e, uygulamalara da ev sahipliği yapıyor bu mutfak.
Evet, kesinlikle öyle. O işte az önce sözünü ettiğim yabancı şefler örneğinde olduğu gibi.
Bir de şimdi e, önümüzde yirmi, e, Nisan ayında yine e, Koza Food Fest var. E, ondan birazcık bahsedebilir misiniz?
Tabii ki o da yine çok e, müthiş bir aktivite olacak. E, bu e, bir gıda buluşması. E, bizim organize ettiğimiz, birlikte çalıştığımız, dünyanın dört bir tarafından birlikte çalıştığımız firmalar burada bizim organize ettiğimiz bir alanda gelip kendi e, standlarını kuracaklar. E, bunların içer kırk tane stand olacak. Bunların içerisinde on sekiz tanesi mutfak. Ve bu mutfaklar Asya'dan Amerika'ya, e, pastacılıktan moleküler gastronomiye kadar pek çok farklı başlıkta e, şovlar ve e, uygulamalar yapıyor olacak. E, dolayısıyla ilgili olan bütün profesyoneller ya da e, aşçılık öğrencileri, bu sektörle alakalı herkes e, burada kendiyle alakalı ilgisini çekecek mutlaka bir şeyler bulacak. Şeflerle birebir sohbet edip merak ettikleri konuları sorabilecekler. Ürünlerle ilgili geniş bilgi alabilecekler. Yeni ürünlerle tanışacaklar. Sektörü tamamen bir araya getirdiğimiz için eş, dost, arkadaş çevreleri yine orada olacağı için onlarla buluşma şansı olacak. Malum yine hani yoğun bir iş e, olduğu için bu aşçılık mesleği, e, insanlar böyle ortamlarda ancak birbirlerini görebiliyorlar. E, O anlamda da insanları bir araya getiren bir aktivite olacak. Bu ilki inşallah geleneksel olur, devamı gelir diye umuyoruz. Çok çalışıyoruz onun üzerinde.
Tam bir lezzet karnavalı olacak.
Orası çok kesin, kesin, kesin. Çünkü yani birkaç örnek vereyim. Ee, Koreli bir şefimiz var. Ee, biliyorsunuz Kore mutfağı Türkiye'de çok bilinen bir mutfak değil ama biz o alanda da faaliyetlerimiz var. Ee, yine Kore Konsolosluğu ile ortak olarak orada hazırlanmış bir standta e, Koreli şefimiz yemeklerini yapacak. Ayrıca e, geleneksel Kore kıyafetleriyle hosteslerimiz olacak orada. Ee, İspanya'dan yine bir şefimiz geliyor. Moleküler gastronomi uygulamaları ile ilgili. Ee, Amerika'dan Ta e, sırf bu uygulama için e, Louisiana mutfağı yapacak ve baharatlı güzel yemekler yapacak bir şefimiz geliyor. E, Fransa'dan sadece ördek ciğerleri ve ördek yemekleri için Fransa'nın güneyinden e, ünlü bir şef geliyor. İtalya'dan şeker dekorasyonu konusunda uzmanlaşmış ve kendi şeker atölyesi ve okulu olan yine çok ünlü bir şef geliyor.
Dünyanın her yerinden, bütün yani her alandan şefler burada.
Her alandan şefler burada olacak. Gerçekten güzel bir aktivite olacak.
Peki, çok teşekkür ediyorum. Gerçekten çok güzeldi, çok keyifliydi.
Ben teşekkür ediyorum geldiğiniz için. Her zaman bekleriz.
Şef Zafer Ersay'dan birbirinden enfes ve birbirinden lezzetli sandviç ve wrap tariflerinin uygulamalarını izledik. Gastro etkinliklerde tekrar görüşmek üzere.